Welcome to Max and Benny's Adventures. Güneşli bir yaz sabahı, güneşin parlak ışıkları şehri nazikçe sararken gökyüzü mavi bir örtü gibi uzanıyordu. Sabahın taze havası sokaklarda hafif bir melodi gibi esiyordu. Bu güzel günün sabahında Max kahvaltısını bitirip heyecanla odasına koştu. Bugün Aquapark'a gitmek için özel bir gündü. "Benny, bugün Aquapark'a gidiyoruz" diye bağırarak köpeğini uyandırdı. Benny uyandığında Max'in coşkusunu görünce hızla yatağından fırladı ve kuyruğunu sallayarak neşeyle karşılık verdi. Max hazırlıklarını yaptıktan sonra Benny kafasında mini bir denizci şapkasıyla dışarı çıkmaya hazırdı. Max çantasına mayo, güneş kremi ve su koyarak yola çıkmaya hazır hale geldi. İkisi de Aquapark'a gitmek için sabırsızlanıyordu. İkili sabahın erken saatlerinde Aquapark'a doğru yola çıktılar. Max, parkın devasa kaydırakları ve havuzları hakkında heyecanla konuşurken Benny de ona havlayarak katılıyordu. Yolda giderken yaşayacakları maceranın hevesi içindeki coşkuyu daha da arttırıyor, güneşin ışığı ve rüzgarın da etkisiyle Max yerinde duramıyor, heyecanı her halinden belli oluyordu. Onun bu heyecanlı halleri Benny'yi de heyecanlandırıyor. O da arabanın içinde kıpır kıpır oluyordu. Aquapark'a vardıklarında Max, parkın devasa tabelasını görünce kalbinin hızla çarptığını hissetti. Babası arabayı park ettikten sonra hızla girişe yöneldiler. Benny biraz temkinliydi ama keyifle Max'in arkasından koştu. Belli ki yeni bir maceraya adım atmaya o da çoktan hazırdı. Max ve Benny, Aquapark'ın devasa kapılarından içeri girdi ve gözleri büyüdü. Park büyük kaydıraklar, rengarenk şelaleler ve dalga havuzlarıyla burası büyüleyici bir yerdi. Su sesi ve parktakilerin kahkahaları etraflarını sararken havuzdan gelen büyük su sıçrama sesleri duyuyordu. "Benny bak, şu kaydıraklar devasa," dedi. "Hadi gel," diye bağırarak koşmaya başladı. Benny de heyecanla onu takip etti. Rengarenk havuzlar, kaydıraklar, suyun içinde eğlenceli aletler, her şey harika görünüyordu. Heyecanla en büyük kaydırağa doğru ilerlediler. Max en yüksek kaydıraktan kaymak istiyordu. Dev kaydırak oldukça dikti. Max merdivenleri gördüğünde biraz korktu ancak Benny ona cesaret verdi. Kuyruğunu sallayarak sanki "Beni izle" der gibiydi. Max Benny'yi görünce cesaret buldu ve ikisi hızla merdivenleri tırmanmaya başladılar. Zirveye çıktıklarında Max heyecanlandı ama Benny'nin sakinliği ona güven verdi. "Benny, ben kayıyorum," dedi. Max hızla kaymaya başladı. Çığlık atarak kaymanın tadını çıkarıyordu. O kadar hızlıydı ki gözlükleri uçtu. Suya düştü. Hemen çıkıp "Bu harika" diye bağırarak gülmeye başladı. Benny de arkasından kayarak onu takip etti. Benny suya daldığında Max'in yüzüne su sıçrattı. Max gülerek "Ha ha ha! Benny, sen de çok hızlısın," dedi. Bir kaydıraktan diğerine kayarak hızla kaydılar, kahkahalar etrafı sardı ve her kayışları onları daha da mutlu etti.
Bir süre sonra Max ve Benny su kaydıraklarından sıkıldılar ve Aquapark'ın diğer alanlarını keşfetmeye karar verdiler. "Hadi su oyun alanında oynayalım," dedi Max. Rengarenk dev oyuncaklar, fıskiyeler ve kaydıraklarla dolu alana hızlıca daldılar. Max, Benny'yi yanına alarak dev su topunu itmeye başladı. "Benny, bu topu kenara it," diye bağırdı. Benny o kadar sevimlice itti ki herkes onları izlemeye başladı. Sonra Max su makinesiyle su sıçratmaya başladı. Benny ise bir o tarafa bir bu tarafa koşup minik su sıçramaları yaptıkça çok eğleniyorken, bu arada Max suya dalıp çıkıyor, şişme oyuncaklarla eğlenceli vakit geçiriyordu. İkisi de keyifli bir şekilde oynayarak Aqua Park'ta çok eğlendiler. Max, Aqua Park'taki Yunus gösterisini izlemeye karar verdi. Dev bir akvaryumda yapılan gösteriyi sabırsızlıkla bekleyen Max, Benny'nin kuyruğuna tutunarak ilerledi. Gösteri başladığında yunuslar havada takla atıp hızla suya dalıyordu. Max büyük bir hayranlıkla izlerken Benny biraz çekingen olsa da Max'in coşkusunu görünce kendini rahat hissetti. Bir yunus tam önlerinde suya sıçrayınca Max heyecanla alkışladı ve "Benny bak, ne harika!" diye bağırdı. Benny de "Hav hav" diyerek onayladı. İkisi de bu gösteriden büyük keyif almışlardı. Gösteri bittiğinde Max, "Benny, bir dahaki sefere daha yakından izleriz," diyerek gösterinin büyüsüne kapılmış bir şekilde yunusların suda yaptığı hareketlere hayranlıkla baktı. Son olarak Max ve Benny, Aquapark'ın dalga havuzuna gitmeye karar verdiler. Dalga havuzu devasa bir alanı kapsıyordu ve dalgalar suyun içine doğru şiddetle vuruyordu. Max, dalgaların geldiğini görerek hızla suya daldı. Su, Max'i ve Benny'yi yavaşça itti ama her ikisi de dalgaların içinde neşeyle zıplayarak birbirlerini izliyorlardı. Max bir dalga geldiğinde Benny'yi kucaklayarak onu korudu. Büyük dalgalar geldikçe ikisi birlikte dalgaların arasında kahkahalarla eğlendiler. "Benny bak, dalga geliyor," diyerek bir dalganın peşinden koşan Max, dalgalar arasında kayboldu ancak hemen yüzeye çıktı. Benny hemen Max'i buldu ve arkasından neşeyle su sıçrattı. Sonunda Aquapark'ta geçirdikleri uzun günün ardından Max ve Benny çok yorulmuşlardı. Ama bu harika bir gündü. Yorgun ama mutlu bir şekilde parkın çıkışına doğru yürürken Max, "Benny, bu çok eğlenceliydi. Bir dahaki sefere daha çok kayarız, değil mi?" dedi. Benny kuyruğunu sallayarak "Hav hav" diyerek mutlu bir şekilde cevap verdi. Max ve Benny günün sonunda birbirlerine bakarak gülümsediler. Birbirlerinin dostları olarak geçirdikleri bu eğlenceli aquapark macerası her ikisinin de hafızasında unutulmaz bir anı olarak kalacaktı.